Bu tatilimiz yaklaşık iki buçuk üç gün sürecek. İki gün gezeceğiz. Üçüncü günde organizasyona katılacağız. Bu arada arkadaşlar biz İstanbul'a hızlı trenle gidiyoruz Eskişehir'den. Yaklaşık iki buçuk saat falan sürüyor. Elif'ciğim ne kadar almıştın biletleri kişi başı?
beş yüz beş.
beş yüz beş. Bu arada Elif Büyükada'da çok güzel bir otel keşfetti. Onu da tuttuk. Onu da sizinle paylaşacağız. Onu da deneyimleyeceğiz. İki buçuk saat sonra İstanbul'da görüşmek üzere. Bay bay. Kadıköy'e gidiyoruz şimdi. Yürüyecekmişiz herhalde. Bilmiyorum nasıl gideceğiz de karnım aşırı derecede aç. Hava da böyle bir kötü gibi ama güzel de böyle hafif serinlik de var. Güzel, keyifli. Çok sıcak olmasından iyidir. Soğuk iyidir her zaman. Doğalgaz açmadığımız sürece soğuk iyi.
Soğuk değil ya. Hava bence güzel.
Değil değil şey serin, hafif serinlik var diyor. Gerçi daha önce İstanbul'a geldiğimizde Kadıköy'e yürümüştük. Ya benim şöyle bir sıkıntım var. Elif'in hafızası bayağı iyi. Ön hafızası benim bayağı kötü. Sanki ilk defa İstanbul'a gelmişim gibi davranıyorum şu anda. Bakalım. Gidelim ne olacak?
Ne yiyorsun?
Evet bakalım buraya bir soracağız. Buradan mı gidiyoruz emin değiliz. Çok yorulduk ya bu arada. Şöyle sefer saatlerini de göstereyim.
Eminönü, Karaköy diyor.
Biletler şöyle arkadaşlar bu arada. yüz elli T L. Biz neydi? Tur yolla gidiyoruz aynen. Aslında birkaç tane daha varmış ama biz bunu görünce direkt bununla gidelim dedik. Buradan on iki on geçe kalkacak ve saat akşam yediye kadar da sürekli seferler varmış. Büyükada'dan geri gelmek istediğinizde de. Evet şu an Büyükada'ya gitmek üzere vapura biniyoruz. Allahu Ekber. Ödüm bokuma karıştı. Şöyle bir gidelim.
İnanıyor Haşim Bey. Evet.
Oteli nasıl bulacağız şimdi?
Geldik bu arada. Bilmiyorum. Sen de. Büyükada'dayız. Büyük. Önce otelin konumuna bakacağız. Hadi gidelim. Evet, kalacağımız otel burası. Mimoza Otel. Biz bunu Instagram'dan mı buldun sen burayı?
Adanın otelleri yazdım.
Harika. Çok da uğraşmamışsın yani. İyi ya. Börekçi börekçi dibimizde. Güzel. Hadi girelim. Otel burası. Otelimiz gayet güzel duruyor bu arada. Oda bu şekilde arkadaşlar. Standart bir oda. İki kişi dört bin lira. Şöyle gayet ufak. Şöyle minicik bir tuvaleti var. Banyosu var. Bu arada birinci kattayız. Standart oda diye geçiyor bu dediğim gibi. Direkt zemin kattayız ve otelin konumu inanılmaz iyi. Hani direkt arkamız deniz, vapurun kalktığı yer. Evet, rotayı oluşturduk arkadaşlar. Biraz önceki görmüş olduğunuz videodaki gibi de odamızdan çıktık. Yine aynı kıyafetlerle çıktık. Bugün biraz yorgunuz çünkü bunlarla şöyle bir adayı keşfedeceğiz. Ondan sonra tekrardan gideceğiz. İlk durağımız Büyükada Börekçisi'ydi.
Büyükada.
İlk önce pastanesi pardon.
Pastanesi.
İlk önce oraya gideceğiz. Oranın kremalı böreği çok meşhurmuş. Onu yiyeceğiz. Pudra ve pudra ile servis yapılıyormuş. Ondan sonra farklı bir çorba deneyimi daha yaşayacağız.
Patlıcanlı börek var bir de.
Patlıcanlı börek mi var en meşhur? Okey. O zaman ilk durağımız olan e, börekçiye hızlı hızlı gidelim çünkü gerçekten karnım çok acıktı. Lütfen kanala abone olun. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Sevdiğimiz için yapıyoruz. Siz eğer bizi seviyorsanız lütfen aşağıdan beğenmeyi ve kalanı da aşağıdan yine abone olmayı unutmayın. Yorgunuma verin. Öptüm sizi.
Çok zorlu bir yoldan geldik çünkü dalgalar bizi yutacaktı az kalsın.
Bir patlıcanlı söyledik. Klasik Instagram'da görmüştük çünkü Reel'larda. Bir patlıcan söyledik. Bir de böyle bir kremalı böreği var. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi. Onun üzerine böyle pudra şekerli. Ekstra olarak onu söyledik. Tadıma geçeceğiz. Ben de tuzluyla başlayacağım ya. Patlıcanlı. Normalde hiç sevmem patlıcan ama.
Wow. Oha.
Oha.
Patlıcan közlemeyi düşünün böyle. Köz patlıcan ama yoğurdu koymayın içine, böreğin içine koyun, aynı şey. Börek. Biz Eskişehirliler.
O közü şuranda kalıyor.
Ve bir şey diyeyim mi? Çok iyi.
Muhteşem. Bayağı iyi.
Diğerine geçiyoruz. Bu kremalıymış. Üstüne pudra şekeri.
Ben bir gaf yapma durumunda bulundum.
Evet.
Türk böreği dedim. <laughs> Ama değilmiş. Amca birazcık bana sinirlendi.
Oo. Abi bu ne? İçinde yoğun bir krema şey, krema şeyi var böyle, nasıl diyeyim?
Bebek muhallebisi.
Heh, bebek muhallebisinin üstüne pudra şekeri dökmüşsün gibi.
Aynı.
Ama çok lezzetli bu arada.
Çok iyi.
Ama patlıcanlı tek geçerim.
Canlı. Efsane.
Evet, kötü değil. Çok iyi bu da. Ama kesinlikle tuzlu. Mis gibi de çayımız geldi yanına.
Oo.
O zaman biz bunu yiyelim, o zaman devam ederiz. Bay bay.
Brownie.
Şu kahveciyi hala bulamadık. İsmi Bravo'ymuş. Yani bravo onlara. Nereye saklandılarsa bir türlü bulamadık. Öyle. Bakalım. Hop, no problem. It's okay. Bisiklet çarpıyor Elif'e.
Bisiklet çarpıyor. Aşkım.
Kurdu. Şu bakın nerede hiç bilmiyorum. Elif sürekli beni şurada üç dakika kaldı diye adayı turlattı.
Son vapur mu? Bana mı dedin?
Hadi bakalım, mekanda görüşürüz.
Ee, son Bravo Kafe'ye geldik.
Bay bay.
Buranın en meşhur kahvesi Spanish Latte'ymiş. Spanish Latte içiyoruz şimdi.
Nasıl, beğendin mi?
Durağımız aynen Bravo'ydu. Aşırı beğendim bu arada. Burada fiyatları normal piyasaya göre hemen hemen aynı. Ee, biz ne içtik? Filtre kahve içtik. Bir tane de ne içtik?
Spanish latte.
Bir de Spanish latte içtik.
Spanish latte.
Gelmişken onu da içtik. Onların ikisi üç yüz doksan lira tuttu ortalama. Ee, bir de demlikte çay veriyorlar. O da yaklaşık olarak yüz doksan lira falandı. Fiyat performans yeri çok güzel. Hani böyle bir yer için fiyatlar çok uygun bu arada. Hani muhakkak geldiğinizde, Büyükada'ya geldiğinizde muhakkak burayı tercih edin. Buraya bakın. Benim çok hoşuma gitti. Biraz turlayalım dedik ama inanılmaz derecede bir yağmur başladı. Feci yağıyor. <laughs> O yüzden kap- kapalı bir ortam gitmemiz lazım.
Geri gidelim.
Acil. Feci bir yağmur başladı. Nasıl gözüküyoruz çok merak ediyorum. Ben kendim çok merak ediyorum burada tipimi.
<laughs> Aşırı tatlısın.
Feci yağmur yağıyor ya. Kaldığımız yerden tura devam ediyoruz. Şu an böyle ara sokaklardan gidiyoruz. Ele yine konum kovalıyor. Kimin evi var adada, kimin evi yok ona bakıyor. Sanki kiralayacakmışız gibi ya da misafirliğe gidecekmişiz gibi onları sorguluyor. Şuradaki görsele bakar mısınız görüntüye? Çok iyi ya. Şöyle eski bir bina var burada. Yani köşk, yalı, artık her neredesiniz ne derseniz. Sanki Adnan Ziyagil çıkacak gibi evin içerisinden bir anda.
Oo, bu ne ya? Çok iyi. Bakar mısınız şu görsellere? Bayağı özünü korumuş burası. Çok güzel yerler var bu arada ya. Şöyle göstereyim. Bayağı restore edilmiş ama başarılı. Bakar mısınız şuraya?
Katya.
Adnan Ziyagil'in sesi geliyor içeriden. Salak mısın Cemile? İçiyorum. Bir artı bir falandır muhtemelen burası. Bir artı bir falan olabilir. Öyle gibi duruyor.
Şeylere bak. Çatı kenarlarından akan
Ha, kuş gibi yapmışlar. Aynen. Baksanıza ya, çok güzel. Mesela şuralar hep kullanımda ama restore edilmesi lazım gibi duruyor. Gül apartmanıymış. İşte ne kadar zengin de olsan kendi ismini veriyorsun. Maalesef. Şurada otobüs bekleyen insanlar. Her yerde aynı zaten.
Aa, pişti oğlum.
Ne?
Pişti oğlum.
Baksanıza. Şu görseller falan. İnanılmaz. Şu an Rum Yetimhanesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Görseli göstermek istedim size şu görüntüyü. Muhteşem. Daha bayağı bir yolumuz var. Şu yoldan yukarı çıkacağız. Bir dokuz dakika yaklaşık bir yol gözüküyor.
Aslan kaç pırı pırı pır.
Hadi gidelim. Şurası sanırım mezarlık. Yanlış anlamadıysak. Şurası mezarlığa benziyor.
Kilise var burada.
Şu kilise. Evet. Ama kullanılmıyor muhtemelen şu anda. Nereden gidiyoruz?
Acaba?
Aa, güneşin batışı peki ve hava karanlık oluyor iyice.
Oha.
İnşallah çekim yapabiliriz. Arkadaşlar selamlar. Şu an Büyükada'daki Rum Yetimhanesi'ndeyiz. Burası Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük ahşap yapısı. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında inşa edilmiş ve o dönemlerde de yıllarca yetimhane olarak kullanılmış. Şimdi ise zamana meydan okumaya çalışıyor ve ayakta durmaya çalışıyor ahşap yapısıyla beraber. Herhangi bir restorasyon yapılmıyor buraya. Çünkü özel mülk olarak geçiyor bildiğim kadarıyla. Ama aşırı sessiz. Bir zamanlar çocukların sesleriyle burası cıvıldanırken şimdi ise sadece sessizlik ve rüzgar sesleri var. Aşırı sessiz bir yer. Ve tam gün batımındayız. Şuradan da gördüğünüz gibi gün de batıyor. Biraz sizi burayla baş başa bırakayım.
Bayağı geçe kaldık arkadaşlar. Bu kadar geçe kalmamızın sebebi Rum yetimhanesine gitmek oldu. Evet. Karşıdan gelen teyzenin şapkası çok iyi bu arada. Kesmeyeceğim videoyu.
Hem motoru götürecek, arabaya giriyor.
Evet, muhteşem bir Büyükada gününden tekrardan merhaba. Bugün ikinci gün. Hava bayağı güzel bugün. Değil mi? Hello.
Güzel.
Hava bayağı güzel. Bugün mont giymedim. Sadece sivitle çıktım. Çok güzel güneş çıkmış. Dün bayağı yağmur yağdı. Dünkü yağmuruyla beraber muhtemelen ne diyorsun? Tüketti galiba bütün yağmurunu. Dün çok kötü yağdı.
İnşallah.
Ama yine de güzel geçti. Sıkıntı yoktu.
Temennim benim yarın da yağmaz.
Bakalım bugün e, bir, birkaç yerde kaydettik. Bisiklet kira. Önce bir güzel bir yemek yiyeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da bir bisiklet kiralayıp belirlediğimiz konumlara doğru yola çıkacağız. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Bugün nasıl geçecek. Umarım yağmursuz, bol güneşli. Hatta bekleyin hemen güneşe çıkayım. Çok güzel değil mi? Bakın.
Şu an. Arana arana geliyor.
Şu an çok güzel. O zaman biz kahvaltıya doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Arkamda görmüş olduğunuz şöyle Büyükada kahvaltısını biz Google üzerinden bulduk. En çok tercih edilen yerlerden biriymiş. Birkaç yer gezdik ama <clears throat> burası tam bir fiyat performans. İki kişilik serpme kahvaltı dokuz yüz elli T L. Bayağı içeriği zengin. Hadi gidelim biraz karnımızı doyuralım. Merhaba, biz bugün bisiklet kiralamaya karar verdik. Ee, birçok yeri gezdik ama hem güler yüzlü personelinden kaynaklı hem de çok çok uygun fiyatın olmasından kaynaklı Kısmet Bisiklet'e geldik. Tam bu meydandan, meydanı karşıladıktan sonra sağ taraftan yukarı doğru çıkıyorsunuz. Beyefendi çok güler yüzlüydü. Günlüğü yüz T L, şey e, saati yüz T L, günlüğü iki yüz elli T L'ye kiraladık biz. E, kaskını da veriyorlar, kilidini de veriyorlar, her şey var. Tam güvenlikli, hiçbir problem yok. Bisikletlerde geldiğinizde muhakkak buradan da kiralama yapın. Şimdi yukarı çıkacağız. Ayayorgi'de görüşmek üzere.
Değil mi? Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise Mizzi Köşkü'ndeyiz. Burası ünlü bir köşk. bin sekiz yüz yetmiş yılında inşa şey doğmuş buradaki Mizzi, yani Lewis Mizzi olarak geçiyor ismi. Tamamen e, hukukçuluğun dışında bir de astronomiyle ilgileniyormuş. Şu tarafta görmüş olduğunuz kuleden her akşam çıkıp bütün gezegenleri inceliyormuş. Asıl istediği, incelemesini istediği gezegen de küçük yıldızmış ama onu bir türlü keşfedememiş. Bu şekilde geçiyor hikayesi buranın. Old Palace olarak geçiyor. İşte gördüğünüz gibi köşkün devasa olması ve el gösterişli olması inanılmaz bir şey. Bisiklet kiralamayın. Kiralarsanız da çok yorucu. Çünkü her yer inanılmaz böyle böyle yokuş. Yavaş yavaş yavaş. Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki durağımız Taş Mektebi. Buraya bisikletlerle geldik ama bisikletler bayağı yorucuydu. Çok yorulduk. Google'dan gördüğümüz kadarıyla burada limonata içilebiliyormuş. Limonata içmeye geldik. Bilmiyorum içiliyor mu içilmiyor mu. Manzarası muhteşem. Manzarasını bir göstereyim. Keşke yapmasaydım ama. Evet. Taş Mektep isimli bir yere geldik. Çok meşhurmuş burası. Burada limonata için dediler. Limonata içiyoruz ama limonata şeymiş ya. Market limonatası. Bildiğin limonata. Şey değil. Taze sıkılmış falan. Standart bildiğiniz limonatalardan yani. Burada fiyat skalası nasıldı? Normal standartlardan ne kadar daha şey?
İkisine iki yüz otuz lira para harcadım.
Ice Americano ne kadardı?
yüz kırk beş. İkisi de yüz kırk beş falan.
O zaman iki yüz doksan yapar. Okuyabildin değil mi bir şeyler orada? Şapka neden yamuk diye soracaksınız. Şapkam yamuk. Kendime takmak istedim çünkü bir nedeni yok. Bir şey diyeyim mi? Çok yorulduk. Buradan detaylar çekeceğim bu arada. Buradan sonra da şöyle bir şey yapacağız. Buradan bisikletleri tekrardan aşağı inip bisikletleri teslim edeceğiz. Ayyorgi'ye çıkmamaya yemedi bisikletle. Çünkü çok dik virajlar, çok dik yokuşlar. İnanılmaz yani. Hani tahmin ettiğiniz gibi dik yokuşlar değil, bayağı dik. O yüzden de bisikletleri aşağı teslim edeceğiz. Çok yoruldum. Öptüm size. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şu an merkeze geri döndük. Vallahi iyi yorgun gidebilecek miyiz bilmiyorum ama çok güzel bir lokmacı bulduk. Prenses Lokma ismi bu arada. Böyle bu orta boy iki yüz T L bunun fiyatı. Bir boy büyüğü var üç yüz T L, bir boy küçüğü var iki yüz T L. Aşkım aldığın kenarından ki.
Peçete yok mu?
<laughs>
<laughs> Akıyor mu? <laughs> Akıyor mu Sil? <laughs> Oha, çeneme kadar saçmalama.
Vallahi şuraya kadardı. Ve normalde tadım diye başlayacaktık ama Elif zaten <laughs> tattı. Video dönüşü dayanamadı. Çok güzel. Tamam. Çikolatayı neyin üstüne döksen güzel oluyor zaten. Yaprak sarmasının üstüne dök, o bile güzel oluyor. Diğer tarafta görüşmek üzere. Şükrü abimizin yanına geldik. Biz internetten görüp gelmiştik. Kendisini bulduk. Ee, meydandaki iskelenin oradan düz çıktığınızda uzun bir merdiven var. Tam karşınıza çıkıyor. Yaklaşık kırk beş yıldır bu işi yapıyor. Sadece galeta işi yapıyor. Elif'in galetaları bir yakından çekebiliriz. Gördüğünüz gibi her çeşit var.
Evet.
Tamamen sezon bittiği için biraz daha azalttı çeşidi ama normalde burası daha dolu oluyor.
Evet.
Daha yoğun oluyor.
Evet, evet.
Bu iki yüz T L. Şöyle göstereyim paketi.
Çörek otlu seçmişiz.
Aynen.
Büyük bak.
<laughs>
Tam bizlik.
Yüzlük de bak.
yüz T L'likler de var.
Halkalar, halkaları, kurabiyeler, sakız kurabiyeler, uzun kurabiyeler bunlar yüz.
Şöyle kurabiyeler de yüz lira şöyle paketi.
yüz lira. Yani çubuklar, galetler hep yüz lira. Bak bunlar.
Çekip videomuza koymak istedik. Geldiğinizde muhakkak burayı tercih edin. Çok lezzetli. Yorulduk mu?
Vallahi yorulduk Ozan.
Peki sana bir soru. İstanbul Büyükada gezisini insanlara tavsiye eder misin?
Ederim.
Neden?
Neden tavsiye ederim? Çünkü bilmiyorum ama bence büyülü, büyüleyici bir atmosferi var. Köşkleri olsun, yapıları olsun.
Tarihi böyle bloklar olması insanı gerçekten etkiliyor. Evet, doğru söylüyorsun. Ayrıca bence insanları da çok sıcak. Yani çalışanlar inanılmaz derecede sıcak ve saygılılar yani. Hepsi.
E şöyle bir daha hani İstanbul'a gelip de İstanbul'un hengamesinden, kalabalığından da ya burası da kalabalık ama yine
Ama burası da kalabalık değil mi? Burası da kalabalık. Bayağı kalabalık. Yani her feribotta yüz yüz elli tane insan iniyor. Hemen hemen.
hani İstanbul'un o kaosundansa burada kalmayı tercih edersin yani.
Kesinlikle burası çok daha iyi. Evet. Vallahi bisiklet falan kiraladık. Keyifliydi. Biraz yorucu geçti. İkinci günün sonunda artık yarın döneceğiz Eskişehir'e.
Ya ben sevdim ya adayı.
Ama güzel, ikimizin de hoşuna gitti. Ben sevdim burayı. Öyle.
Güzel. Adaya gelin. Ama iki gün
İki gün, ha onu diyecektim, evet, çok güzel bir yere parmak bastın.
yeter.
Ada için sadece iki gün yeterli bu arada. Ekstra gelmenize gerçekten gerek yok. Çünkü gezecek bir yeri kalmadı. İki günde kafi. Gelin, yiyin, için, gezin. Merkezindeki küçük e, butik restoranlara kon-, şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Orada yemek yiyebilirsiniz. Çok güzel mekanlar var. Mesela biz şu anda Coco White'dayız. Burası da güzel bir yer aslında. Keyifli. Biz de internetten görüp geldik burayı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz aşağıdan beğenmeyi ve like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, biliyorsunuz bunlar için gerçekten çok uğraşıyoruz arkadaşlar.
Kanala abone olmayı. Hype varmış bir de. Hype.
Hype yayıncı. Hype diye bir yayıncı var Kick'te.
Hayır ya.
Çok severim.
Şey, YouTube'da bir şey çıkmış ya, böyle hype'a basıyorsun bir şeyler oluyormuş.
Bilmiyorum.
Hype değil mi? Biliyorsam, bilmiyorsam <laughs> söyleyin. Düzeltin beni.
Valla ne o hype? Yorumlara bir yazabilir misiniz?
<laughs> Hype butonu var.
Hype nedir?
Bir şey var ya.
Hype benim bildiğim bir tane var. O da şey, yayıncı. Çok da severim kendisini bu arada. Orada Kick'te yayını da yapıyorum. Yine el bir Ozan hashtag ile Kick'ten de bulabilirsiniz. Oradan da korku yayınları yapıyorum.
Instagram'da couple videolar çekiyoruz.
Couple videolar çekiyoruz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bütün hepsinin linklerini zaten aşağı bırakacağım. Oradan muhakkak takibini yapın. Arkadaşlar şimdi <laughs> Arkadaşlar şimdi eee, havanın güzel olmasından dolayı böyle bir sahil turu yapmak istedik.
Overthink.
Buralarda bayağı güzel yerler varmış bu arada. Biz hep arka taraflara baktık. Ama buralarda bayağı gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden bir yermiş. Şöyle gösterebilirim. Hava da bayağı güzel. Elo artık kısa kolluya geçti. Bakın böyle. Buralar da güzel, böyle mısır satan yerler falan var. Böyle hemen aperatif yiyebileceğiniz balıkçı restoranları falan var böyle. Balık ekmek. Biz yedik. Çok beğenmedik ya. Eminönü'ndekiler çok daha iyiydi. Bir de yani içinde balık yoktu. Sadece şey vardı. Domates, marul, soğan ve limon vardı. Çok hoşumuza gitmedi açıkçası. Zaten burada fix menü ya. Her şey iki yüz T L. Ne alırsan. Küçük. Hadi. Geziye devam.
Evet, meşhur Kervan restoranta geldik. Yine internette görmüş olduğumuz beyran çorbasını deniyoruz. Şu şekilde biz yarım söyledik. Ee, tamı üç yüz doksan lira. Biz yarım söyledik. Yani iki tanesi bir çorba yapıyor. Şöyle acısı sarımsağı ve sirkesiyle beraber geldi. Ben tadıyorum. Ekmek banacağım ekmeğe. Tam benim damak zevkim oldu. Çok iyi. Şöyle etler falan var içerisinde. Gayet güzel. Şöyle bir masa. Hadi.
Çok iyi.
Harika.
Çok güzel.
Biz yiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün artık Eskişehir'e geri dönüyoruz. Valizimiz, ekobekimiz, her şeyimiz hazır. Güzel bir iki gün geçirdik. Çok keyifliydi. Gelecek herkese tavsiye ederiz ama iki günden fazlası biraz yorar. İki gün tam yeterli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve hemen şuradan da kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Elif'ciğim sen demek istediğin bir şey var mı?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Hoşçakalın, bay bay.